Ferhat, Çat Kapı'ya hoş geldin.
Hoş buldum.
Ferhat, en sevdiğin kuzenlerinden birisi İstanbul'a gelmiş.
Hoş gelmiş.
Bir arkadaşında kalıyor. İş için gelmiş, işlerini halletmiş.
Niye?
Bugün hafta sonu.
Tamam.
Sen zaten kahvaltını etmişsin.
Ettik ne güzel.
Ancak kuzeninden bir telefon geliyor. Diyor ki, Ferhat'cığım iş için gelmiştim. Gitmeden önce seni görmek istiyorum. Ama o güzel ellerinden, marifetli ellerinden iyi de bir kahvaltı etmeden ayrılmak istemiyorum şehirden. Bir manin yoksa gelmek istiyoruz diyor.
Ne demek? Bekleriz. O zaman kuzenim kahvaltıya geliyor yani.
Arkadaşlarıyla kahvaltıya geliyor.
Kalabalık geliyor bir de.
Onlara senin marifetinden çok bahsetti. Videolarını izletti. Sıra yemesine geldi.
O zaman severiz ya. Misafir severiz. Buyursunlar.
Sadece yarım saatin var Ferhat ve senden kesinlikle serpme kahvaltı gibi bir kahvaltı istemiyorum. Öyle domatesi, zeytini tabağa koymanı istemiyorum. Kelli felli en az 4 çeşit kahvaltı yapmanı istiyorum.
Kelli felli. En az 4. Oh.
Aynı zamanda çayını da demlemen lazım.
Oldu. Oh çok güzel. Kaç kişi gelecekler yani, kalabalık mı? Doyumluk bir şey mi olacak yani?
Tabii ki doyumluk olmasını bekliyoruz.
Güzel. Ben o zaman şu yüzükleri peşin çıkartayım. Elimi nereye sokacağımı bilmiyorum şu anda. Şuraya kenara bırakıyorum. Sen süreyi başlatınca bari dolaba gideyim önce.
Dolaba gitmene müsaade veriyorum. Dolaptan döner dönmez süreni başlatacağım.
Tamam, o zaman önce dolaba gideyim. Ve 200 derece bence. Hop, başlatsak mı?
Dolaba gitme sürenden iyi yedin gerçekten.
Başladı, evet. Oo, her şeyi de yemişim bu sabah. Keşke kuzenimin geleceğini bilseydim de bıraksaydım bir şeyler. Güzel. İşte peynir, zeytin Allah ne verdiyse yasak olmuyor mu ya?
Maalesef serpmeye müsaade edemeyiz. 40 yılın başı geldi İstanbul'a.
Şu yumurtayı düşürmeden gidersem bir tanesi çünkü şu anda dışarıda.
Ferhat, 30 dakika süren başladı.
Hoppa efendim. Eyvah eyvah. Domatesim kaldı mı acaba benim hiç? Biber yok mu ya? Biberim. Aha biberim de var. Biraz zeytin, biraz turşu. Şimdi şunlarla bir başlayayım ben ya. Çay da mı vardı?
Evet.
Ay, çayın altını açalım. Şimdi ne yapsak? Güzel. Az bir şey sucuk var. Biraz domates, biraz biber. Yaparız yaparız. Bir şey çıkar buradan. Kekik, pul biber, tuz, zeytinyağı. Bir de karabiber alalım. Şöyle.
Pazar kahvaltılarıyla aran nasıl normalde?
Şahanedir ama ve lakin hani önceden düşünürüm ya. Burada.
Bu süzme peynirler fırında fena olmuyor. Şöyle nerede? Biraz tabana zeytinyağı koyalım. Şu peynirleri biraz küçültelim. Çabuk pişsinler. Erirlerse güzel olur. Erimezlerse bakarız. Şimdi burası böyle güzel bir fırında peynir. Sever misin? Yemişliğin var mı?
Fırında her peyniri yemedim. Mesela beyaz peyniri yemedim şu an yaptığını.
İnşallah. Bunun tadı fena değilmiş. Hafif böyle bir güzel kekremsi bir tadı var. Üzerine birazcık daha zeytinyağı gezdirelim. Sarımsak. Pişeceği için kokmaz da.
4 dakikan geçti bile.
Allah. Daha ben bir tane bir şey yapmam, koyamadım bir kenara. Pul biber. Buna birazcık da kekik. Şimdi kafamdaki şeyi yaparsam süreden yırtacağız.
Kafanda ne var acaba?
Bir taşta iki kuş.
Sürpriz herhalde.
Üç kuş. Şu bir. Şöyle yapalım. Bir de bu var. Fırına girebilir. Şu anda gerçekten elim ayağıma dolaşıyor.
7 dakikan geçti bile.
Aa, çok hızlı gidiyor ya. Çok hızlı gidiyor. Bunların ortalarına da mantar koyalım mı? 3 mantar sığdırırım herhalde. Evet, şuraya şöyle 3 mantar. 2'ye böleriz olmadı. Her şey kaşarlı olmasın. Ben çayı da demlemem lazım. Şimdi taktik. Önce su, sonra çay. Bunu da Karadenizlerden öğrendim. Varsa çay demleme tüyolarınız alta bırakın. Süre akıyor nasılsa. Haydi dol.
Ferhat, son 20 dakika kala bir son dakika gelişmesi var.
Yoktur herhalde ya. Son dakika gayet her şey yolunda güzel. Kafamda gibi her şey.
Kuzenim mesaj attı sana, diyor ki getirdiğim arkadaşlarımdan birisi tuzlu yiyemiyor sabah kahvaltılarda, bir tane muhakkak tatlı da yap abi diyor.
O zaman biraz daha hızlanmam lazım ki tatlıya da vakit kalsın değil mi? Biraz dağıttım mı? Ne dersin?
Fena değilsin.
Fena değil, fena değil. Toplayacağım çünkü evet birazcık alıştım artık herhalde.
Daha dağınık hallerini hatırlıyorum.
Az sucuk hepimize yetsin değil mi?
Yani minik minik doğruyorsun ki herkese yetsin diye.
Evet evet. Şöyle banmalık bir şey olsun.
Sadece 18 dakika 20 saniye var nasıl olsa.
Tabii.
O da mı fırına giriyor?
Bu da fırına girecek.
Evet, fırınlar gidebilir. Fırına 3 tane gitti.
Son 15 dakika 41 saniyen.
15 dakika 41 bende yok o. Benden çıkmaz bu. 15 dakikada hem o hem tatlı. Tereyağı. Tatlı ne yapalım ya? Meyveli yoğurt mu yesin bu çocuk, ne yesin?
Ne var tatlıyla ilgili aklında?
Vallahi hiçbir şey yok şu anda. Hiçbir şey yok. 12 dakika. Kaç saniye?
12 dakika 15 saniye.
15.
Biberler yumurtayla ilgili mi?
Evet.
Diyecektim ki
Tamam. Çok sıcak oldu burası. Ha ha ha. Şeker.
genelde tatlıları çok şekerli yapmayan bir şef olarak anılıyorsun. Şeker kullanmak seni geriyor mu?
Şu anda şekere ihtiyacım varmış gibi hissettim. Şu yumurtayı hop, çevirmek vakti geldi. Yumurta yumurta. Hop. Hoppa. Şuna kaşık. Burası tamam. Orası tamam. Kaldık tatlıya değil mi şu anda?
Evet.
Şeker, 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 şeker. Bir şeker sana, bir şeker sana. Bir çimdik tuz atalım, şekeri artsın. Bir un sana, hadi bilemedim bir un daha sana. Sana da bir çimdik tuz atalım. Evet. Yumurtanın altını kapatalım. Bu yanacak yoksa. Yumurtanın beyazını çırpalım.
Son 7 dakikan.
Hangisini kapattım ben ya? Allah! Yanlış yere kapatmışım. Bunu...
Yoksa yumurta gitti mi?
Yok.
Yoksa yandı mı? Spatula düştü, kirlendi.
Bunu buradan hemen almamız lazım. Hoppa.
Yoksa kuzenlerim biraz yanık bir yumurta mı yiyecekler? 6 dakika kala.
Hayır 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 hayır. Kimse yan yumurta demeyecek. Kafamı karıştırma. Kafa karıştırmak yok. Dur, ne yaptık? Spatula attık orada. O tatlıyı nereden çıkarttınız ya?
Kuzenin yanlış insanlarla mı vakit geçiriyor?
Gerçekten. Canımız tereyağı. Ver tereyağı. Ver şimdi ateşi. Bu tereyağı çok. Abarttım. Al kabul. Al tereyağı geri. 5 dakika var mı? 5 dakika.
5 dakika 10 saniyem var.
Çok güzel. Hadi biraz daha yayıl. Biraz daha yayıl. Çok güzel. Çok güzel. Ortalığı toplayamayacağım artık. Çay da demledim. Daha ne olsun. Gerçekten bugün efsane bana ter attırdınız. Bu hazır sıcakken üzerine birazcık kaşar rendeleyeyim.
O dil peyniri kaşar değil, bilgin olsun.
Tamam, sıkıntı yok. Eriyen bir şey olsun mu? <laughs> Tamam, bu 1. 3 içeride var, etti 4. Bir tane tatlı yapıyorum. 5 çay yaptım, 6. Bence
Bir de ne var biliyor musun? Sadece 4 dakikan var. 3 dakika 5 saniyem var.
çok güzel.
Mahalleye, semte gelmişler.
Gerçekten beni bitirdin ya Efe bugün. Şeker.
Ferhat, fırındakilerden ne haber?
Aa, iyiler ya. Ölmezler. Onlar tamamlar bu arada ya. Hazırlar onlar. Bu kaynadı.
Cepte diyorsun onlar.
Aynen aynen. Dur şimdi kafamı karıştırma. Kafa karıştırma. Ekmek de yemesinler mi ya? Ha, ekmek de kızartalım. Evet, ekmek de kızarttık. Sos yetişmezse sosu saymasak da olur. Bence tamamız ya. Pankek pişti mi sayılır? Sayılmaz daha değil mi?
Henüz pişen bir pankek göremiyorum.
Kandıramıyorum. Biraz nişasta.
Son 1 dakika 45 saniye.
Ah. Ama halledeceğim. Tamam, bunun sosu da tamam. Portakallı. Ama şimdi geldik mi dananın zırt dediği yere. Bu ters dönmeyecek. Hoppa, döndü. Ama biraz yakmışız. Sıkıntı yok. Altını kapatalım. Bu da tamam. Bu da tamam. Bitti bitti bitti. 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 Her şey bitti.
Biraz yandığından emin misin istersen? <laughs> Bir daha pankeke bak.
Biraz yandı ya. Hayır hayır, biraz yandı. Bak şimdi bak, birazdan sunumunda dikkat et. Sunumuna dikkat et. Az sonra sunum geliyor. Şuraya çıkartıyorum.
Çay ne durumda? Çay son 45 saniye.
Çay oldu ya. Çay oldu. Çay mis gibi. Hocam. Hocam bak. Hocam. Yumurta da var. Onlar bana acele söyledilerse benim de onları kandırmaya hakkım var gibi. Portakal sosumuzu da dökelim. Dur böyle.
Son 15 saniyen.
Tamam, şöyle yapalım. Hop. Bir dakika. Biraz da pudra şekeri. Hop. Tamamdır.
Evet, süren doldu.
Ben de bitirdim.
Tost makinesinden ekmekleri de getirdim. Bak onları koymuştum ama sayılır yani.
Sürenin tamamını kullanarak kaç çeşit oldu bir sayı istersen neler yaptığını.
Tamamını kullandım. Ekmeği saymıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, çayla beraber 6.
Ellerine sağlık.
Teşekkürler.
Herhalde her biri tek başına da onlar dakikada yapılabilecek şeyler der misin? Fırında pişme süreleri var gerçi ama.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ama şöyle bir şey var. Mesela bence fırında peynir... Ya bu tariften sonra birçok sofrada yerini alacak. Ya benim de çok sevdiğim tariflerden birisi. Lavaş pizza zaten benim favori tariflerden. Kağıtta sucuk, pastırma, sadece sebze bile bence kağıtta muazzam. Zaten mantar en kolayıydı. Şuradaki mantar sosis olayı en basitiydi. Pankek gerçekten beni zorladı. Onun da kabarması için yumurta beyazını ayrı çırptım ki çabuk kabarsın. Fena olmadı. Portakal sosu da yaptım. Daha ne yapayım?
Bakalım kuzenim ve arkadaşların ne diyecek?
Beğenmezlerse onlara da bir çift lafım olur. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Haber verme şeyinde gecikmede bulunmuşsunuz gibi hissediyorum. Bu yarım saat olayı birazcık kısıtladı beni. Hele ki o son 20 dakikada attığın mesajda arkadaşım tuzlu yemiyor tatlı yiyor dedin ama ufak bir şakaymış galiba.
Evet, doğrudur.
Ama idare edeceksiniz artık. Hadi buyurun.
Görelim bakalım.
Valla süper duruyor. Eline sağlık.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Bu kadar sürede.
Hadi bakalım. Beyler nasıl buldunuz omlet pizzayı?
Çok çok başarılı olmuş abi.
Valla. Peki şu fırında peynir fikri
Onun tarifini ben özel olarak senden muhtemelen isteyeceğim gibi
Peynir mükemmel.
eve götürüyorum.
gözüküyor.
Yani sarımsakla birlikte efsane bir lezzet olmuş.
Beğendin mi? Sucuk. Kağıtta sucuk zaten daha önce yemişsinizdir muhtemelen.
Evet.
Ama hızlı tarif için hayat kurtarır. Bu arada sucuk olması şart değil. Yani ne varsa sadece domates, biber bile biraz peynirle gene kağıtta pişirseniz o da güzel olur. Zaten burayı çok sormuyorum. Mantar, sosis, o şey falan. Birazdan en son şu pankeke bakalım. Tabanında bir sürpriz sizi bekliyor. Beyler pankek hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence çok hafif.
Tamam, kabul ediyorum. Bak son bir 10 saniye daha tutsaydım şu tatlı kahverengi siyah geçerdi. Ama biraz koyu gerçekten ama anlaşılıyor mu?
Yalnız görmeden anlamazsın.
Var mı?
Gerçekten görmeden anlamazsın yani.
Aa, peki gerçek bir portakal suyundan yaptığım portakal sos
Mükemmel.
Gayet yakışmış.
yaklaşık 15 saniye mi aldı? Bugün kendimi öveceğim.
15 saniye.
Arkadaş bugün kendimi öveceğim. Çok yordunuz beni. Gerçekten bugün çok yordunuz.
Biz bunu sık sık yapalım ya.
Bekleriz.
Tertemiz.
Her zaman beklerim. Akşam yemeğine de gelirim.
Bir sonraki 20 dakikaya geliyoruz yani.
O zaman bir sonraki Çat Kapı'da görüşmek üzere.
O zaman.
Bay bay.